Tımarhanede bu hafta.
Bende bok gibi para var abi. Abi benim maaşım yüksek, 20 bin lira alıyorum ben.
E peki abi 5500 lira alsaydın ne olacaktı?
Bana ne abi, o düşünsün ya. Bana ne abi ya? <laughs> Ben kendime bakıyorum. Ben 75 yaşındayım. Fıstık gibi hayatım var. 5 bin lira emekli maaşım var. 15 bin lira da gelirim var. Bana ne abi? Arabamla da Orhan Gazi Köprüsü'nden bıt diye geçiyorum.
Depoyu kaça dolduruyorsun abi?
300, 500, 1000 lira, 10 bin fark etmez abi. Bana koymuyor.
Bana komaz diyenler burada mısınız?
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Çok şükür kafası çok basanlar bu haftada kendisine hayran bırakmaya devam etti.
Kur garantili milli paradan bahsediyoruz. Ama bunu hazmedemiyorlar.
Ne garantili?
Kur garantili,
Yani dolara endeksli. Sorarlarsa milli para dersiniz kardeşlerim. Bu hafta parasını KKM'ye yatıranlar için mesainizin bir kısmını ayırın. Çünkü ya koltuk ya sepet havasını tercih edecek olan Kavcıoğlu faizi 100 baz puan indirdi. Dolar durur mu? 18 lirayı aştı. Birileri malı götürsün diye saat çalışmaya başlamışken siz enseyi karartmayın. Elin İngiliz'inin ne dertleri var?
Bizim teşkilatlarımız, az önce rakamsal konuştuk, kadın kolları yönetimlerinde birebir yurt dışında yaşayan aile üyeleri var, fertleri var. Biri İngiltere'de ve iki tane ürünü aynı anda alamadığını söylüyor. Maddi gücü iyi, işletmesi olan birisi markete gidiyor, iki tane kalem alacak, iki tane bardak alacak, ne bileyim iki tane ıslak mendil alacak. Biz aynı anda iki ürünü alamıyoruz çünkü satışı yok dediler. Başka bir tanesi Amerika'da yaşayan bir akrabası bizim saatimizde sabah 6.30'da yakıt kuyruğuna girdiğini, öğleden sonra 1.30 olduğu halde hiçbir kımıldama olmadığını ve hala beklemede olduğunu söylüyor. Yani bizim ülkemizde bunun gibi krizler yok. Biz markete gidiyoruz, sepet istediğimiz kadar dolduruyoruz, alıyoruz. Bir yasağımız yok, bir engelimiz yok. Her türlü kaynağı döke saça kullanıyoruz.
Geçen bir saçmışım 30 kuruş için kuyruğa girince ama ne saçma. Dediler vatandaş ucuza alacak her şeyi. Dış güçlerin oyununu bozacağız. Tarım kredi kooperatifleri marketlerinde indirim yapılacak. Yaptılar.
şekerinden pirincine kadar, zeytinyağına, ayçiçeği yağına, Tarım Kredi Kooperatifinden bunları alabilirsiniz.
<laughs> Ne indirim ya, milleti kandırıyorlar ya. <laughs> Tavuk kanat demiş, sarı etiket koymuş. Ondan sonra 99 lira diyor. 100 lira yani. Ya kırmızı et değil, dana eti değil, kuzu eti değil. Tavuk kanata 100 lira fiyat koymuş. Diğer marketlerden daha kazık yani. <laughs> Nedir o? Tarım Kredi Kooperatifi. Diğer marketlerden daha kazık.
Üzgünüz. Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyorduk. Hala da güveniyoruz. Arkasındayız. Acaba ona oynanan bir oyun mu bu? Bilmiyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Arkasındayız.
Dış güçler deyince 3-5 ateşleyin diye 55 milyar doları beklemeye başladık. Karşılığında ne vereceğimizi bilmiyoruz. Ama 15 milyar dolar geldi diyorlar. Gönderenler geri vitese al demiş olacak. Bir aşka geldik Suriye'ye, İsrail'e.
2 gün önce neredeydim?
Ben bu yaz neredeydim?
2 gün önce neredeydim? Ukrayna'da. Bir hafta önce neredeydim? Soçi'de. Niçin? Dünya barışını tesis edelim diye.
İşin sulu kısmını geçtiysek gerçeğe dönelim. Sahi sen neredeydin reis 20 yıldır? 1 Mart 2003 tezkeresinde neyi amaçlamıştın? Suriye'de ne hayal etmiştin?
İnşallah biz en kısa zamanda Şam'a gidecek, oradaki kardeşlerimizle muhabbetle kucaklaşacağız. Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız.
Tuzla koşarken savaşa, şimdi bizim Esad'ı yenmek gibi bir derdimiz yok dedi.
Devlet terörü estiren zalim Esed'in hükümranlığına son vermek için biz oraya girdik.
Bu zalim Esad'a karşı öfkeli çocukları destekliyorduk. Cihatçıdan milli ordu çıkartıp Türkiye'de tedavi ettiriyorduk. Biz değil miydik Suriye'nin iç işlerine karışıp Müslüman kardeşler aşkıyla yanıp tutuşan? Biz değil miydik Suriye'nin fabrikaları yağmalanırken izleyen?
Kendi halkını katleden Esed'in Suriye'nin geleceğinde yeri yoktur, olamaz.
İsrail'i de sevesimiz geldi bu hafta.
İsrail şu anda terör estiriyor. İsrail şu anda bir soykırım yapıyor. Ben bu görevde bulunduğum sürece hiçbir zaman İsrail'le olumlu bir şeyi düşünemem. İsrail bir defa dünyada barışı tehdit eden bir ülkedir.
Siyasette dargınlık olmaz, her an barış içinde olacaksınız dedi Erdoğan. Geri viteslere destek ortağı Bahçeli'den geldi. Şey dememiş miydi bir zamanlar Bahçeli? He dediydi.
Kime gittiği bilinmeyen silah yüklü tırlar yakalandı. Devlet sırrıdır dediler. Hesap vermediler. Bir zamanlar kardeş olan Esad gidiyor bahanesiyle Suriye'yi karıştırdılar. Bu ülkenin iç işlerine müdahale ettiler. Katliamlara ortak oldular. Strateji dediler. İnsanlıktan bahsettiler. Hesap vermediler.
Arşivi açmışken ne diyordu diğer masanın ortağı Davutoğlu?
Şimdi de diyorlar ki Türkmenleri, Bayırbucak Türkmenlerini ya da Halep'ten gelen Kürtleri, Arapları, mazlumları Suriye rejimine, Esad zalimine teslim edelim.
Ve neyse ki hala aynı yerde.
Türkiye masaya otursun. İdlib'den Türkiye yeni bir göç başlar. Türkiye'deki hiçbir mülteci Suriye'ye gitmez. Çünkü Türkiye'deki mülteci şuna bakar. Beşar Esad benim babamı, amcamı, teyzemi neyse kim öldürdü? Şehri kim yıktı? Beşar Esad. Uluslararası bir garanti var mı? Yok. Barış çabası var mı? Yok. Putin'in bilek bükme çabası var. Esad'ı meşrulaştırmak istiyorlar.
Ama soru şu, baba sormazlar mı iktidarı aldıktan sonra CHP'nin, DEVA'nın, İyi Parti'nin, Saadet Partisi'nin Şam'la masaya oturulsun siyaseti mi geçerli olacak? Yoksa Davutoğlu'nun değerli yalnızlığı mı? Herkesin yol arkadaşı kendisineydi. Bülent Arınç ne diyordu birkaç ay önce? Kral çıplak.
Majestelerinin gazetecilerine havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsetmek yeterli değil. Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin zamanıdır.
Şimdi ne diyor canım abim?
AK Parti'nin gönüllü bir temsilcisi olarak huzurlarınızdayım. Değerli arkadaşlarım, bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın biraz sonra buraya geldiğinde, zaten yolda Sayın Cumhurbaşkanımız geliyorlar. Benim size söylemek istediğim şey, bu Bugüne kadar nasıl AK Parti'ye sahip çıktıysanız, bütün bu hizmetlerin içerisinde nasıl emeğiniz geçtiyse bundan sonra da aynı vefayla, aynı sadakatla Sayın Cumhurbaşkanımızın ve onun partisinin liderliğinde bu yapılan hizmetlerin hepsine topluca sahip çıkmamız gerekiyor. Manisa vefalıdır. Bana gösterdiği vefanın 10 mislini mutlaka Sayın Cumhurbaşkanımıza da onun partisine de gösterecektir.
Biz buna ne diyoruz peki? Siyasal İslam yüzsüzlüğü. Yüzsüz deyince aklıma geldi. 25 yıl yönetti Ankara'yı. Yeri geldi jelibondan rezerv üretti. Yeri geldi dinozorun gözlerindeki kaybettiği ışığı aradı. Çıtasını hep yükseltti. Beşiktaşlı futbolcunun Photoshop görüntüsünü gerçek zannetti. Somali'den gelip Türk vatandaşı oldu, şehit oldu. Yabancı düşmanlarına bu da kapak olsun minvalinde mesaj attı. Sonra ben değil danışmanım atmış dedi. Ben yapmadım, Miki yaptı diyenlere izin vermeyecek olanlar. Yolsuzlukların, yoksulluğun sorumlusunu biliyoruz, hesap soracağız diyenler. Konya'da bakanlığın düzenlediği konserde sahneye fırlayan gencin inancıyla aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.
Canım saklamam, öldüğümde çalgıcı.
Konya uyan artık! AK Parti'ye oy verme!
Ve unutmadan hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Herkes gibi biz de bir gün bu fani alemden göçüp gideceğiz. Ve kardeşler malum 2 metreküplük bir mezar bekliyor bizi.